Kıymetli Müslümanlar, bilindiği gibi boza, darı hamurundan yapılan ekşimsi bir içecektir. Tatlılaştırılarak içilmektedir. Bu şekilde yapılan bozanın içine sarhoşluk verici bir şey karıştırılmadığı müddetçe içilmesi haram değildir, helaldir. Bu haliyle meyve suyu gibi meşrubat sınıfına girmektedir. Ancak fazla ekşitilir ve kabartılırsa sarhoşluk verici bir hale geldiği için içilmesi caiz değildir. Buna dikkat edilmelidir. Son olarak boza hakkında dört yüz sene önce Kanuni Sultan Süleyman'ın kudretli Şeyhülislam'ı Ebu Suud Efendi'nin verdiği şu fetvayı zikretmek isteriz. Safi darıdan tatlı bozanın içinde sekir verir nesne katılmayıp, mücerret teskini hararet ve mizaca takviye için istimal olunsa helal olur mu? El cevap, asla iskar şaibesi olmayacak, şürbünde hürmet yoktur. Bu fetvadan da anlaşılacağı gibi, bugün satılan bozanın içilmesi caiz ve helaldir.